Sadece bu kadar mı? Maalesef değil. Yaşanan krizden etkilenip işsiz kalmasalar bile zaten hali hazırdaki uygulamada iki bin on dört yılında iktidar eliyle çıkartılan bir yasa nedeniyle devlet okullarında görev yapan meslektaşlarına göre oldukça düşük ücretlerle çalışıyorlar. Yani özel okullarda çalışan öğretmenlerimiz eşit işe eşit ücret ilkesinden bile maalesef yararlanamıyorlar. Şimdi ise yeni yılla birlikte özel okul ücretlerine yüzde altmış beş zam yapılacağı öngörülüyor. Peki öğretmenlerimizin maaşları ne olacak? Ben söyleyeyim. Enflasyon karşısında zaten oldukça yetersiz kalan yüzde otuzluk artışı bile alamayacaklar. İşte bu nedenle İYİ Parti olarak biz de bu sorunu çözmek için hem özel okullarda çalışan öğretmenlerimizi, hem velilerimizi, hem öğrencilerimizi, hem de özel okul sahiplerini gözeterek beş Ocak tarihinde Yüce Meclisimize bir kanun teklifi verdik. Teklifimiz hayata geçerse devletin özel okul öğretmenlerinden aldığı S G K primi ve vergilerinin yüzde ellisi devlet tarafından karşılanacak. Böylece özel okullardaki öğretmenlerimize de devlet okulları seviyesinde ücret ve sosyal yardımlar sağlanarak öğretmenlerimizin enflasyonun altında maaş almasının önüne geçilecek. Ayrıca hem velilerin üzerindeki yükün bir nebze de olsa hafifletilmesi için hem de atama bekleyen öğretmenlerimize çalışma imkanı sağlanması için özel okullardaki K D V'nin de tamamen kaldırılmasını öneriyoruz. Bu vesileyle kanun teklifimize başta AK Parti ve küçük ortağı olmak üzere meclisteki tüm partilerin desteğini bekliyoruz. Değerli meslektaşlarım, bugün ülkemizde ne yazık ki devleti yönetenler sizleri devlet okullarına atayamadıkları yetmezmiş gibi özel okullarda huzurla çalışmanızı da sağlayamıyorlar. Ama hiç merak etmeyin, mesleğimizin itibarını yükseltecek ve sizleri her alanda eşitleyecek bir İYİ Parti var. Sizi hiçbir zaman ayırmayacak, ayrıştırmayacak ve bölmeyecek bir İYİ Parti var. Çoktan hak ettiğiniz yüz bin atamayı bir an önce gerçekleştirecek bir İYİ Parti var. Bugün ülkemizde ne yazık ki devleti yönetenler üzerlerine düşen görevleri yerine getirmiyorlar. Ama hiç merak etmeyin, Türkiye'yi hakkıyla yönetecek bir İYİ Parti var. Bugün ülkemizde Bugün ülkemizde ne yazık ki devleti yönetenler biz dertleri haykırmadan, sorunları yüzlerine vurmadan, geliştirdiğimiz çözümlerimizi ortaya koymadan iş yapamıyorlar. Ama hiç merak etmeyin, vizyonuyla, projeleriyle, liyakatli kadrolarıyla gümbür gümbür gelen ve bu beceriksizliği ilk seçimde sandığa gömecek bir İYİ Parti var. Hiç kusura bakma Sayın Erdoğan, sen sürekli masal anlatıyorsun, biz gerçekleri konuşmaya geldik. Sen sürekli başımıza dert açıyorsun, biz dertleri çözmeye geldik. Sen kırıp dökerek gidiyorsun, biz ise zengin, güçlü ve mutlu bir Türkiye'yi kurmaya geldik. Aziz milletim, Türk kültürü dinamik ve yüksek bir kültürdür. Türk kültürü kadim tarihimizin izini taşıyan kutlu bir mirastır. Türk kültürü varlığını her koşulda sürdürebilen, farklılaşan koşullara uyum sağlama becerisi gösteren bir medeniyet yolculuğudur. Tarihimizdeki göçebelik özelliğimiz, gerçekten bu çok önemli, sadece bize has bir özellik, bu göçebelik özelliği, bize kimliğimizi kaybetmeden yabancı kültürlerle temas kurma özelliğini kazandırmıştır. Bugün de Türk milleti özellikle ekonomik sebeplerle başta Avrupa olmak üzere yurt dışına yerleşmiş, yaşadığı ülkelerin koşullarına uyum sağlayarak öz kimliğini kaybetmeden o ülkelerin sosyal ve ekonomik hayatlarında söz sahibi olma noktasına gelmiştir. Bugün gerek iş gücü anlaşması çerçevesinde, gerekse de Türkiye'nin dış ticaret açılımlarıyla yatırımlar yapan, fabrikalar işleten, okullarda okuyan, akademisyen, doktor, mühendis çıkıp birçok alanda başarılı olmuş, dört kuşağı kapsayan yedi milyondan fazla insanımız yurt dışında yaşıyor. Bu insanlarımızın çoğu uzun süredir yurt dışında olmalarına rağmen gönüllerinde vatanımıza duydukları bağlılığı ve sevgiyi hala derinden hissediyorlar. Bu durumdan dolayı da yaşadıkları ülkelere tam uyum sağlamış olmalarına rağmen asimile olmamak için dillerine, dinlerine ve kültürlerine sahip çıkan duruşlarıyla geniş bir kurumsal altyapı ve toplumla, toplumlar arası bir köprü vazifesi görüyorlar.
Anavatanın gönül elçileri olarak büyük gayret sarf ediyorlar. Bulundukları toplumların artık vazgeçilmez bir parçası olan kardeşlerimiz zaman zaman beliren ırkçılık ve ayrımcılık gibi sıkıntılar karşısında ise aklı selimi gözeterek kendi haklarını savunuyorlar. Bu vesileyle Mölln'de, Solingen'de ve Hanau'da ırkçı saldırılara maruz kalan ve N S U cinayetlerinde katledilen vatandaşlarımızı saygıyla anıyor. Yakın zamanda yitirdiğimiz sevgi, saygı ve barış abidesi Mevlüde Genç annemize de Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak mekanlarını cennet eylesin.